Sayın seyirciler, koronavirüsle mücadeleye ilk günden bu yana en fazla katkıyı yapmaya gayret gösteren Diyanet İşleri Başkanlığı vefa destek gruplarında yer alan din görevlileriyle de büyük takdir toplamaya devam ediyor. Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Huriye Martı, salgının etkilerini azaltma sürecinde başkanlığın faaliyetlerini ve Diyanet'le ilgili merak edilenleri T R T Haber'e anlattı.
Koronavirüs salgınının yayılmasını önlemek amacıyla cemaatle namaz kılınmasına ve Kur'an kurslarının faaliyetlerine ara veren Diyanet İşleri Başkanlığı, bu süreçte vatandaşlara sosyal medya, internet ve DiyanetTV üzerinden ulaşarak hizmetlerini yoğunlaştırdı.
Camilerimizde cemaatle namaz kılınmasına ve Kur'an kurslarımızda eğitime salgın sebebiyle ara verildi. bir milyon kursiyer kadınla hem sosyal medya üzerinden, internet üzerinden hem de Diyanet Televizyonumuz üzerinden eğitimlerine devam etmeye ve onlarla oluşturdukları moral motivasyon, manevi destek gruplarıyla bu süreci en e, sağlıklı, en huzurlu, tedbirlere uyan ve e, duayı eksik etmeyen bilinçli bir düzeyde atlatmak için organize olmaya başladılar. Bunun kadınlar arasında mahallelerde, köylerde son derece e, sağlıklı ve bereketli sonuçları oldu.
Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Huriye Martı, altmış beş yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olan vatandaşlara yönelik sokağa çıkma yasağının uygulanmasının ardından Diyanet İşleri Başkanlığı personellerinin de sahadaki faaliyetlerini artırdığını söyledi.
İmam hatiplerimizin ve müezzin kayyımlarımızın, aynı zamanda vaizlerimizin, e, valiliklerimizin emriyle oluşturulan vefa destek gruplarında daha ilk günden itibaren yoğun bir şekilde e, yaşlılarımıza, evlerinden çıkamayan kronik hastalarımıza hizmet götürmekte sorumluluk üstlendiğini söyleyebilirim. Mahallenin imamı, mahallede ihtiyaç sahibi olanı, hasta olanı, yaşlı olanı son derece iyi tanır, bilir ve e, her an kapısını çalabilir. Sadece İstanbul'da bile şu anda yaklaşık üç bin din görevlimiz vefa destek gruplarında kapı kapı dolaşarak kimi zaman e, gıda ihtiyaç madde, malzemelerini temin ediyor, kimi zaman eczanelerden ilaçları, kimi zaman hastaları hastaneye ulaştırma görevi yapıyor.
Kimi zaman ihtiyaç sahiplerinin mutfak alışverişini yapan Diyanet personelleri, kimi zaman da onların maaşlarını çekip teslim ediyor. Sahada her türlü göreve iştirak eden teşkilat mensupları yüz on iki acil servisinde de gönüllü olarak görev alıyor.
yüz on iki acil servisinin telefonlarına cevap veren şu an e, yüz yirmi personelimiz var sadece İstanbul'da. Aynı şekilde Ankara'da Yaklaşık iki bin beş yüz personelimiz aktif bir şekilde sahada yaşlılarımızın, hastalarımızın ziyaretleriyle ve ihtiyaçlarını karşılamakla meşguller. Ve yine personelimizin yaşlılarımız ve hastalarımız için maaşlarını çekerek onlara evlerinde teslim etme, muhtemetlik yapma gibi bir görevi de valilerimizin, e, talimatıyla üstlendiklerini söylemek istiyorum.
T R T Haber'in sorularını yanıtlayan Başkan Yardımcısı Martı, salgının yayıldığı ilk andan itibaren Diyanet'in aldığı tedbirleri de anlattı.
Bu süreç bizim için gerçekten aslında, e, toplumumuza sadece maddi anlamda değil, manevi anlamda da destek sunmamız gerekiyor.
Bu süreçte sadece maddi olarak değil, manevi olarak da birlik ve beraberlik içerisinde olunması gerektiğini vurguladı.
Personelimiz kurdukları, e, WhatsApp grupları, e, çeşitli sosyal medya birliktelikleriyle mahallelerinde hatim programları düzenliyorlar, çeşitli dualar, çeşitli münacatlar, zikirler ve televizyonumuz da bütün bu, e, Kur'an-ı Kerim ve, e, dua, e, sohbet programlarını düzgün bir şekilde yayınlıyor.
Evet.
Bunlar sayesinde aslında bizim amaçladığımız şey, e, salgına teslim olmadan, e, umudumuzu ve, e, manevi gücümüzü hiçbir zaman yitirmeden, tedbirimizi de elden bırakmadan bu imtihandan başarıyla çıkabilmek için toplumumuza destek olmak.
Profesör Doktor Huriye Martı'nın gençlere de çağrısı vardı.
Biz toplumumuza, bilhassa gençlerimize, bize bir şey olmaz, biz genciz, bu hastalık sadece yaşlıları ve hastaları ilgilendiriyor, e, diyemeyeceklerini, attıkları her adımdan, e, yanlış davranışlarından sorumlu olacaklarını, sosyal izolasyona dikkat etmek mecburiyetinde bulunduklarını, çünkü, e, bu, e, sadece toplumun belli bir kesiminin sınavı değil, e, sadece ev, evinden çıkamayan, e, yaşlının ya da hastanın sınavı değil, e, ona destek olmak zorunda olan ve onun sağlığını korumakla mükellef olan gencin de sınavıdır. Her birimiz kul hakkına riayet etmek sadece kul hakkına değil, kamu hakkına da, yani toplumun bizim üzerimizdeki haklarına da riayet etmek ve sorumluluk üstlenmek zorundayız.
Martı, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Sağlık Bakanlığı ile koordineli çalıştığını, alınan tedbirlere mutlaka uyulması gerektiğini vurgularken, umudumuzu kaybetmeden duaya sarılmamız gerektiğinin de altını çizdi.
Bu da, e, İslam dini böyle durumlarda yetkilinin, e, bu moral ve motivasyonumuzun Evet. e, ve tedbirlere riayet ederek, e, bilinçli bir şekilde, aynı zamanda duaya sarılarak, e, maneviyatımız yüksek bir şekilde atlatmamız gereken bir süreç. Umudumuzu hiçbir zaman yitirmemeliyiz. Böyle bir dönemde aslında belki de bizi, e, en fazla yaralayacak olan, e, isyana sürüklenmektir, e, umutsuzluğa sürüklenmektir ve, e, gücümüzü, enerjimizi olumlu değil, olumsuz kanallarda heba etmektir. Olumlu kanal ise duadır. Allah-u Teala'ya yakarıştır. Tedbiri elden bırakmayalım ve duaya sarılalım.